Çocuklar size ben bu hafta kesirlerle ilgili soru sormuştum online'da. O soruların cevaplarını buradan size çözeceğim. Lütfen çözümlere baktıktan sonra soruları tekrar kendinize çözmeye çalışın. Çünkü sınav sonuçları çok iyi değildi. Tekrar etmeniz için iyi bir fırsat bu. Birinci soruyla başlıyorum. Bir pastanın 2/3'ünü Ebru, 1/12'sini Bülent yemiştir. Buna göre Ebru Bülent'ten pastanın kaçta kaçı kadar fazla yemiştir? Fazla yemiştir deyince ne yapıyorduk çocuklar? Çıkarma işlemi. Ne yapacağız? 2/3'ten 1/12'yi çıkaracağım. Çıkarma işlemi yapmadan önce paydalarını eşitlemeliyim. Büyük payda 12. Bunu 12 yapmak için 4 ile genişletiyorum. Şimdi çarpalım. 4 kere 2 8. 4 kere 3 12 eksi. Diğer kesri aynen yazıyordum. 1 bölü 12 aynen yazdım. Şimdi çıkarıyorum. 8'den 1 çıktı. 7. Payda hiçbir zaman değişmez. Yani cevap C şıkkı. Çocuklar videoyu durdurarak cevaplarını not alabilirsiniz. Tekrar ediyorum. Mutlaka tekrar soruları çözmenizi istiyorum. Bir şişedeki 5 litre suyun 3 tam 2 bölü 5 litresi içilmiştir. Bu şişede kaç litre su kalmıştır? Kalan suyu bulmak için çıkarma işlemi yaparız. Bundan bunu çıkarmak için önce bunu bileşik kesre çevirmem gerekiyor. Çeviriyorum. 3 kere 5, 15. 15 ile 2'yi topladım. 17 bölü 5. Şimdi aşağıda yapıyorum işlemi çocuklar. 5'ten 17 bölü 5'i nasıl çıkarıyordum? Hatırlayın. Çaprazları çarpıyordum. 5 kere 5, 25. 25 ile 17'nin arasında çıkarma işlemi var. Çıkarıyorum. 8 payda hiçbir zaman değişmez. Şıklarda yok. Şıklarda olmadığında ne yapıyorduk? Tam sayılı kesre çeviriyorduk. Onun için de 8'i 5'e bölüyorum. Bir kere var. 5. 8'den 5 çıktı 3. Bu neydi? Tam. Bu neydi? Pay. Zaten pay da hiçbir zaman değişmezdi. 1 tam 3 bölü 5. Yani C şıkkı. Bir diğer soruya geçelim. Bir araç ile bir yolun önce 1 bölü 3'ünü sonra 7 bölü 18'i gidiliyor. Buna göre kalan yol toplam yolun kaçta kaçıdır? Böyle sorularda ne yapmamız lazımdı? Gidilen yolları toplayacağız. Tamamından çıkaracağız. Yani önce 1 bölü 3 ile 7 bölü 18'i topluyorum. Toplama işlemi yapmak için paydaları eşitlemem gerekiyor. En büyük payda 18. 3'ü 18 yapmak için 6 ile genişletirim.
Eşittir. 6 kere 1 6, 6 kere 3 18 artı. Diğer kesri aynen yazıyorduk. Artık toplayabilirim. 6, 7 daha 13, payda hiçbir zaman değişmez. Bu gittiği yol. Bana kalanı soruyor. Kalanı bulmak için ne yapıyorduk? Bir bütünden payda 18 olduğu için 18 bölü 18'den 13 bölü 18'i çıkarıyorduk. 18'den 15 çıktı. 13 çıktı pardon. 5 payda hiçbir zaman değişmez. Yani cevap A şıkkı. Evet, bir diğer soruya geçiyorum. Ayhan parasının 1 bölü 3 ile 2 bölü 9'unun toplamı 45 TL'dir. Buna göre Ayhan'ın toplam kaç TL'si vardır? Ne yapacağız? Toplamı dediğine göre ben de 1 bölü 3'ü ile 2 bölü 9'unu bir toplayayım. Paydalarını eşitlemem gerekiyor. Büyük payda 9. Bunu 9 yapmak için 3 ile genişletiyorum. 3 kere 1, 3. 3 kere 3, 9. Artı 2 bölü 9'u aynen yazdım. 5 bölü 9'u 45'tir. Biliyorsunuz çocuklar, böyle sorularda tamamını bulmak için ters işlem yapıyorduk. Ama yine de bir ispat etmek için göstermek istiyorum çocuklar. Şekli çizeceğim size. Bir saniye. Evet. Şöyle çizelim. 9'a böleyim. Kafaya göre böleceğim. Normalde eşit parça olması lazım biliyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tamam, şimdi çok eşit olmadı ama biliyorsunuz siz konuyu zaten. Bunun 1, 2, 3, 4, 5 tanesi 45'miş. Yani buranın tamamı 45. Yani 5 tanesi 45 ise önce tamamını bulmak için 45'i 5'e bölmem gerekiyor. 9 çıktı. Demek ki her parça 9. Bakın bunların hepsi 9. Tamamını bulmak için de 9 parça var. 9 ile 9'u çarpmam gerekiyor. 81. Zaten 5 ile 9'u 45 ise tamamını bulmak için ne yapıyorduk? 5'e bölüyorduk. 9 ile çarpıyorduk. Onu da bakın şekil olarak da görmüş olduk. Tamamı, parasının tamamı 81. Evet. Bir diğer soruya geçiyorum. Evet. Çocuklar bunu okuyacağım, aşağıya çözeceğim. O yüzden de şöyle kaydırmak zorundayım. Bir bileşik kesrin tam sayılı kesre çevirme yöntemini anlatıyor. Zaten buraya kadar siz biliyorsunuz. İşte böyle sorulara yeni nesil sorular diyorlar çocuklar.
Soruyu okuyorum. Mertcan 35 bölü 4 kesrini tam sayılı kesri yapmak için payı paydasına bölüyor. Yanlışlıkla bölümü paya, böleni paydaya, kalanı da tam kısmına yazıyor. Mertcan bulduğu tam sayılı kesir, Mertcan'ın bulduğu tam sayılı kesir ile 35 bölü 4 kesir arasındaki fark kaçtır? O Mertcan'ın yaptığı şeyi bakalım, gösterelim size şimdi. 35'i 4'e bölmüş, payı paydaya bölmüş. Kaç kere var çocuklar? 8 kere var. 32, 4. Şimdi söylediğini yapalım. Yanlışlıkla bölümü paya yazmış. Bunu paya. Sonra böleni paydaya. Bunu paydaya. Zaten burası paydaydı. Tam kısma da kalanı yazmış. Bunu da tama yazmış. Yazalım biz de. 4 tam 8 bölü 4 yazmış çocuklar. Aslında böyle değil. Normalde biliyorsunuz burası tam. Burası pay. Burası da paydaydı. Tam da şey karıştırmış. Şimdi bundan 35 bölü 4'ü çıkaracağım. Çıkarmadan önce bunu neye çevirmem gerekiyor? Bileşik kesre. Şöyle yapıyorduk. Çaprazları çarpıyorduk. 4 kere 4 16. Pardon özür dilerim, bu 3. 3 tam. Şurası 3 tam. 4 kere 3 12. 8 daha 20 bölü 4. Şimdi çıkaralım artık. 35 bölü 4'ten 20 bölü 4'ü çıkarmamı istiyor. 35'ten 20 çıktı. Paydalar eşit olduğu için direkt çıkarabiliyorum. 15 bölü 4 payda hiçbir zaman değişmez. Evet. Devam ediyorum. Aşağıdaki yapbozlar eş parçalara ayrılmış ve bir kısımları boyanmıştır. Görüyorsunuz zaten. Daha sonra birinci yapbozun bir kısmı daha boyandığında yapbozun karelerinin 3'te 2'sini boyanmış oluyor. Birinci yapbozda sonradan boyanan eş kare sayısı kadar kare ikinci yapbozda da boyanırsa son durumda ikinci yapbozun kaçta kaçı boyanmış olur? Bakın bu da yeni nesil tarzında bir soru. Şimdi yapalım önce. Önce burada kaç tane var bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4. 6 kere 4'ten 24. 24'ün 3'te 2'si kadarını boyayacakmışım. 24'ü ne yapacağım? 3 eş parçaya böleceğim. 2 tanesini alacağım. 16 tanesinin boyanması gerekiyor. Peki burada kaç tanesi boyalı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tanesi boyalı. Demek ki 16'dan 9'u çıkarayım. 7 tane daha boyayacağım.
7 tane daha boyayacağım. Peki şurada ne diyordu? Tekrar bir bakalım. Yeni boyananlar kadar, yani 7 tane kadar ikinci yapbozda da boyanırsa diyor. Son durumda kaçta kaç olur diyor. Hemen geri dönelim. 7 tane buradan boyayacağız. Önce bunun tamamı kaç olduğuna bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 18, 6 kere 3, 18 tane var. 18'i paydaya yazalım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tanesi zaten boyalı. Buraya 7 tane eklemişim. Buraya da 7 tane daha boya diyor. 12 tanesinin daha boyalı olmasını istiyorum. 12 bölü 18 çıkacak cevap. Bakalım şıklarda var mı? Yok. Yok ise ve basit kesir ise sadeleştiriyorduk çocuklar. Derste işlemiştim. Şimdi sadeleştirelim. Nasıl sadeleştiriyordum? 12 ve 18 çarpım tablosunda en fazla kaçlarda var? 6'larda var. O zaman 6'ya bölüyorum. 12'yi 6'ya böldüm 2. 18'i 6'ya böldüm 3. Bu soruda biraz takılmış olabilirsiniz. Lütfen anlamadıysanız birkaç kere dinleyin. Anlamazsanız okulda da tekrar bakabiliriz. Cevapları silelim. Bir tarlanın 8'de 3'üne salatalık, 16'da 9'una domates, geriye kalanı da biber dikilmiştir. Biber ekilen kısım tüm tarlanın kaçta kaçıdır? Nasıl yapacağız? Salatalıkla domatesi toplayacağız. Tamamından çıkaracağız. Hemen topluyorum. 3 bölü 8 ile 3 bölü 8 ile 9 bölü 16'yı topluyorum. Tabii ki paydalarını eşitlemem lazım. Bu 16 büyük. Burayı 16 yapmak için 2 ile genişletiyorum. Eşittir. 2 kere 3 6. 2 kere 8 16 artı. Burası da 9 bölü 16. Topladım. 6, 9 daha 15. Payda hiçbir zaman değişmez. Şimdi kalan kısım bibermiş. Kalan kısmını bulmak için tamamından, yani bir bütünden, payda 16 olduğu için 16 bölü 16 olmak kolay bir işimize gelir. 16 bölü 16'dan 15 bölü 16'yı çıkarıyorum. 1 bölü 16 kalıyor. Yani cevap A şıkkı. Hikaye kitabımın 3'te 1'ini okudum. Eğer 30 sayfa daha okursam 9'da 5'ini okumuş olacağım. Buna göre hikayemin kaç sayfa olduğunu bulmamı istiyor. Şimdi çocuklar bakın. Şimdi bu paydası 9 ya. Eşit olarak bakmak için bunun da paydasını 9 yapacağız böyle sorularda. O zaman 3'te genişletiyorum.
1 kere 3, 3. 3 kere 3, 9. Biliyorsunuz genişletme yaptığımda pay aslında kesim miktarını asla ama asla değiştirmiyordum. Şimdi bunu 9'a böleyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Biraz tabii yamuk oldu. Şimdi bunun 3 tanesini okumuşum. Tarayayım şurayı. 1, 2, 3. 3 tanesini okumuşum. Eğer 30 sayfa daha okursam 5'ini okumuş olacağım. 5 o zaman şu 30 sayfa şurası değil midir çocuklar? 3 tanesi okunmuş. 30 sayfa daha okursam 1, 2, 3, 4, 5 tanesi okunmuş olacak. Yani iki parçası 30. Bir parçasını bulmak için 30'u 2'ye bölerim. 15 her parça. Burada 9 parça var. 15 ile 9'u çarparsam 135 çıkar tamamı. Devam ediyorum. Lütfen bu soruları anlamak için tek yapacağınız şey aynı soruyu öğrendikten sonra 2-3 kere üst üste çözmek. Sonra da tabii farklı sorular çözmek. 80 tane fındığın 1/5'ini yedim. Tamam, 1/5'ini bulalım. 80'in 5'te 1'i 16 tane yedim. Kaç fındık daha yersem 1/2'sini yemiş olurum. Zaten bu 1/2 yarım kesir. Yani yarısını yemiş olurum. 80'in yarısı 40'tır. 40 tane yemek için 16'dan çıkarıyorum. Kaç tane daha yemem gerekiyor? 24 tane daha yemem gerekiyor. Cevap D şıkkı. Evet. Ahmet 1 tam 1/2 pasta. Ebru 3/4 pasta yemiştir. Buna göre Ahmet Ebru'dan pastanın kaçta kaçı kadar fazla yemiştir? Yine çıkarma işlemi yapacağız. Çıkarma işlemi yapmadan önce bunu ne yapmam lazım? Bileşik kesre çeviriyorum. 2 kere 1 2, 1 daha 3/2. 3/2'den 3/4'ü çıkaracağım. Çıkarma işlemi yapmadan önce paydalarını eşitlemem gerekiyor. Bu 4, bunu 4 yapmak için 2 ile çarpıyorum. Eşittir. 3 kere 2 6, 2 kere 2 4. Eksi 3/4'ü aynen yazıyorum. Eşittir. Artık paydalar eşit, çıkarabilirim. 6'dan 3 çıktı 3. Payda hiçbir zaman değişmez. Yani cevap C şıkkı. Evet. Sorumuz bitmiş olması lazım. Aynen. Çocuklar tekrar etmenizi istiyorum lütfen bunları. Bir daha söylüyorum son kez. Mutlaka videoyu izledikten sonra soruları tekrar bir çözmeyi deneyin. Bu video şimdilik bu kadar.